6. bölüm Namaz kılmayanlar Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh buyuruyor ki Beş namaz vakitleri gelince melekler der ki Ey Adem oğulları kalkınız İnsanları yakmak için hazırlanmış olan ateşi namaz kılarak söndürünüz Bir hadisi i şerifte mümin ile kafiri ayıran fark namazdır buyuruldu. Yani mümin namaz kılar, kafir kılmaz. Münafıklar ise bazen kılar, bazen kılmaz. Münafıklar cehennemde çok acı azap görecektir. Müfessirlerin şahı Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma diyor ki: Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem işittim. Buyurdu ki: Namaz kılmayanlar kıyamet günü Allahü Teala'yı kızgın olarak bulacaklardır. Hadis imamları söz birliğiyle bildiriyorlar ki bir namazı vaktinde amden kılmayan yani namaz vakti geçerken namaz kılmadığı için üzülmeyen kafir olur. Veya ölürken imansız gider. Ya namazı hatırına bile getirmeyenler namazı vazife tanımayanlar ne olur? Ehli sünnet alimleri söz birliğiyle buyurdular ki ibadetler imandan parça değildir. Yalnız namazda söz birliği olmadı. Fıkıh imamlarından İmam Ahmed İbni Hanbel, İshak İbni Rahevey, Abdullah İbni Mübarek, İbrahim Nehai, Hakem bin Uteybe, Eyüp Sahtiyani, Davud Ta'i, Ebu Bekr İbn Şeybe, Zübeyr bin Harp ve daha birçok büyük alimler bir namazı amden yani bile bile kılmayan kimse kafir olur dedi. O halde ey din kardeşim bir namazını kaçırma ve gevşek kılma seve seve kıl. Allahü Teala kıyamet günü bu alimlerin içtihatlarına göre ceza verirse ne yaparsın? Hambeli mezhebinde bir namazı özürsüz kılmayan mürtet gibi katlonulur. Yıkanmaz, kefenlenmez ve namazı kılınmaz. Müslümanların mezarlığına gömülmez ve mezarı belli edilmez. Dağda bir çukura konur. Namaz kılmayan kimse Şafii mezhebinde mürtet olmaz ise de cezası katildir. Namaz kılmayan için Maliki mezhebinin hükümleri Şafii hükümlerinin aynıdır. Namaz kılmayan Hanefi mezhebinde namaza başlayıncaya kadar hapsolunur veya kan akıncaya kadar dövülür. Beş şeyi yapmayan beş şeyden mahrum olur. 1- Malının zekatını vermeyen malının hayrını göremez. 2. Uşrunu vermeyenin tarlasında kazancında bereket kalmaz. 3. Sadaka vermeyenin vücudunda sıhhat kalmaz. 4. Dua etmeyen arzusuna kavuşamaz. 5. Namaz vakti gelince kılmak istemeyen son nefeste kelime-i şehadet getiremez. Bir hadisi i şerifte buyuruldu ki, namazı özürsüz kılmayan kimseye, Allahü Teala 15 sıkıntı verir. Altısı dünyada, üçü ölüm zamanında, üçü kabirde, üçü kabirden kalkarkendir. Dünyada olan altı azap. 1- Namaz kılmayanın ömründe bereket olmaz. 2. Yüzünde Allahü Teala'nın sevdiği kimselerin güzelliği, sevimliliği kalmaz. 3. Hiçbir iyiliğine sevap verilmez. 4. Duaları kabul olmaz. 5. Onu kimse sevmez. 6. Müslümanların iyi dualarının buna faidesi olmaz. Ölürken çekici azaplar. 1 zelil, kötü, çirkin can verir. 2. Aç olarak ölür. 3. Çok su içse de susuzluk acısıyla ölür. Kabirde çekeceği acılar. 1. Kabir onu sıkar. Kemikleri birbirine geçer. 2. Kabri ateşle doldurulur. Gece gündüz onu yakar. 3. Allahü Teala kabrine çok büyük yılan gönderir. Dünya yılanlarına benzemez. Her gün, her namaz vaktinde onu sokar. Bir an bırakmaz. Kıyamette çekeceği azaplar. 1- Cehenneme sürükleyen azap melekleri yanından ayrılmaz. 2- Allahü Teala onu kızgın olarak karşılar. 3- Hesabı çok çetin olup cehenneme atılır.